Gargamel dondurucu orbeez toplarıyla Şirine'yi donduruyor. Şirinler kurtarabilecek mi?
<laughs> Demek ki devleştirici büyü yapıyorsunuz ha? Ben de sizi Orbeez toplarıyla dondurayım da görün. <laughs>
Aa, bu da ne, olamaz. Çok üşüyorum, çok üşüyorum. Oh, kalkamıyorum yerimden, buz kesildim. Evet, şimdi Şirine'yi bir güzel küvetin içinde sıcak suyla yıkayalım. Onu yakmayacak kadar sıcak olmalı tabii ki.
Hokus pokus abrakadabra. Buraya gelsin bir imitasyon şirin.
Benim bir fikrim var. Bence Şirine'yi sıcak suya koyalım. Böylece buzda çözülür.
İşte şirinleri şatoma hapsettim. Aha, dev şirine geliyor galiba. Arkadan dondurucu Orbeez toplarını hazırlayayım da tuzağa düşüreyim, dondurayım şirineyi. <laughs> İşte şurada arka bahçemde dondurucu Orbeez topları olacaktı. Alayım onları. Gel bakalım şirine. İşte bunlara basıp donacaksın şirine. <laughs> Ay ayağım dondu dondu. Çıkayım bari şuradan hemen. Tuzak hazır şirine için. <laughs>
Bütün şirinleri kurtaracağım. Canım arkadaşlarımı kurtaracağım. Hepsini Gargamel'in elinden alacağım. Aa, bu da ne, olamaz. Çok üşüyorum, çok üşüyorum. Oh, kalkamıyorum yerimden, buz kesildim.
İşte böyle kayıp düşersin. <laughs>
İmdat, kurtarın beni, kurtarın. Olamaz, nasıl düştüm ben bu tuzağa, olamaz. Dondum, dondum. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl kurtaracağım şirinleri, olamaz.
Tuzağım aynen işe yaradı.
Olamaz.
<laughs> Demek ki devleştirici büyü yapıyorsunuz ha? Ben de sizi Orbeez toplarıyla dondurayım da görün. <laughs> Kımıldayamıyorsun değil mi şirine?
İmdat, imdat, kurtarın beni, imdat. Ah benim şirinem, ne oldu sana böyle? Çocuklar, sizce Şirine'yi bu buz kalıbının içinden nasıl kurtarabiliriz? Bana yorumlarda yazar mısınız? Hadi birlikte Şirine'yi kurtaralım. Bakalım hanginizin fikrini yapacağım?
Benim bir fikrim var. Bence Şirine'yi sıcak suya koyalım. Böylece buzda çözülür.
Doğru söylüyorsun gözlüklü Şirin.
Şirinlerim bence çekiçle de vurabiliriz üstüne.
Şirin baba, gözlüklü Şirin, benim de şöyle bir fikrim var. Bence bu buz kalıbını çözmek için buz çözücü bir sihir hazırlayalım, olmaz mı?
Çok güzel düşündün Şirin Ana ama bizim o kadar vaktimiz yok. O iksiri yapmak için ormanda bir sürü bitki bulmamız lazım. O zamana kadar Şirine donar kalır böyle.
Çok doğru söylüyorsun Şirin baba. O halde gözlüklü Şirin'in fikri en akla yatkın olanı galiba.
Evet, sıcak suda çözelim onu.
Önce Gargamel'in elinden kurtarmalıyız. Nasıl alacağız onu buradan?
Benim aklıma Gargamel'den kurtulmanın bir yolu geldi. İmitasyon şirin gönderelim. Gargamel onun peşinden giderken biz de dev şirineyi buz kalıbından çözeriz. Ne dersin Şirin Ana?
Hemen yapalım derim.
Hokus pokus abrakadabra. Buraya gelsin bir imitasyon şirin. İşte buradasın. Sen şimdi Gargamel'i peşine takacaksın, tamam mı?
Tamam Şirin baba, tamam Şirin baba.
Kendi şatomun önünde dondurdum dev şirineyi. <laughs> Dev şirinenin hakkından geldiğime göre Şirinler köyüne gidip diğer şirinleri de haklamalıyım. Hepsini yakalayacağım. Azman, sen şatomuzda kal. Ayrıca dev şirineye de göz kulak ol, tamam mı?
Miau.
Hadi ben kaçtım.
Gel de beni yakala.
Ay ne kadar uyuz bir şirinsin sen. Gel buraya. Aha da işte yakaladım seni. <laughs>
Gargamel gitti. Hemen taarruza geçelim. Şirine, merak etme, seni kurtaracağız Şirine. Tutun arkadaşlar, tutun ve çekin iyice. Evet, yavaş yavaş götürelim onu. Kurtaracağız Şirine'yi. Buradan hemen uzaklaştırmalıyız.
Aa, nereye gitmiş? Dondurdum dev şirine nereye gitmiş? Olamaz. Azman, ben sana göz kulak ol demedim mi?
Tam söylediğimiz gibi acaba dev küveti hazırladılar mı? Bayağı getirdik Şirine'yi. Evet, şirinler hazırlamış dev küveti. Şimdi sıra Şirine'yi dev küvetin içine koymaya geldi. Yavaşça kaldıralım. Şirine, merak etme, seni kurtaracağız.
Evet, şimdi Şirine'yi bir güzel küvetin içinde sıcak suyla yıkayalım. Onu yakmayacak kadar sıcak olmalı tabii ki. Sıcak su gelsin. Dakikalar içinde buzun içinden kurtulması gerekir. İyice yıkayalım. Çıkan sesi duyuyor musunuz? Nasıl da erimeye başladı. Su hemen soğudu. Biraz daha sıcak su gerekiyor. Kurtaracağız şirinleri, hiç merak etmeyin. Çıkan sesi duyuyor musunuz? Buzumuz nasıl da eriyor. Kolları ve ayakları kurtuldu bile. Çok teşekkür ederim size. Biraz daha suyu da yüzdürelim. Suyumuz yine soğudu. Bakın ayakları kurtuldu bile. Soğuyan suyu akıttık. Şimdi biraz daha ılık su döküyoruz. Şirine yıkanıyor. Ay ılık ılık çok hoşuma gitti bu su. Ah be, kemiklerim ısındı valla. Bakın buzlar da çözüldü. Birazcık saçında ve şapkasında kaldı. Onları da şöyle elimizle çıkartmaya çalışalım. İşte. Şu kalan parçaları da yine suyla akıtalım. O saçların arasında kalmış. Erisin. Şirin baba, Şirin baba çok üzgünüm. Her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Şirinleri de kurtaramadım.
Sen hiç üzülme Şirine. Biz Gargamel'in icabına bakıyoruz. Sen ısınmaya bak.
İşte bitti. Şirine'yi kurtardık. Yaşasın Şirine. Alkışlar Şirine için gelsin.
Yepyeni Şirinler bölümümüzü beğendiniz mi arkadaşlar? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın.
Bence de abone olun, bence de.